Baba.
Merhaba Kaan.
Merhaba. Bugün ne yapıyoruz baba?
Hoş. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yumurta almışız. Yumurtayla beraber.
Ben marketçiyim çünkü.
Evet. Ne o önündekiler Kaan?
Bu bizim elimizdekiler çikolata istiyor musunuz?
Evet.
He?
Güzel bir çikolataya benziyor.
İstiyor musunuz?
Sürpriz yumurta mı Kaan bunlar?
İstiyor musunuz?
Evet. Bunlar sürpriz yumurtaya benziyor herhalde.
Bir, bir şey yok mu?
Evet, benziyor. Bence sürpriz yumurta diyebiliriz biz bunlara.
Şimdi yumurta.
Evet. Ne yapacaksın bugün, bize anlatır mısın?
Bu şimdi bayan
Evet.
Tavus, horoz, bu da arkadaşım.
Evet, o da arkadaşı.
Bu da. Bu arkadaşım doktor orada kanına bakıyor.
Öyle mi?
Evet.
Bence çok güzel şeyler var.
Bak yine geçti ya biraz.
Ambulans geçti. İstersen ambulansı kapatabilirsin. Kapat gel. Evet. Bugün Kaan'la birlikte yumurta deneyimi yapacağız arkadaşlar. Bakalım Kaan yumurtalarını nasıl bulacağız?
Geldi.
Neler var, neler yok. İçinde neler varmış.
<laughs>
Evet. Kaan.
Açalım şimdi yani.
Evet, şimdi yavaştan açmaya çalışacağız. Bakalım. Sence ne çıkacak içinden? Dur bir dakika, bir tahmin edelim. Açma.
Onu alacağım, oyuncağımı açacağım.
Evet. İçinden sence ne çıkacak? Bir tahmin et bakalım.
Baba bunu açsana. Bunu açamıyorum.
Tamam, sen açacaksın. Her şey babadan beklemeyeceksin.
Bunu açamıyorum bak. Yapışkanlar yapmışlar.
Evet, senin kabiliyet e, gücün var.
Yapış, yapışkanlar yapmışlar.
Tapışkandan yapmışlar.
Evet.
Tamam, ben şimdi çok az bir şey açacağım, aralayacağım. Sonra sen de içini çekeceksin. Doğru mu?
Tamam.
Evet. Evet, şimdi bundan sonrası sende.
Önce oyuncağımı açacağım.
Bakalım önce neler çıkacak arkadaşlar. Ama bir içini göster bize.
Oyuncağımı açacağım önce.
Önce şu içine bakalım. Burada ne varmış? Ve içinden bir oyuncak çıkıyor.
Oo!
Bu ne sence?
Oyuncak.
Tamam, oyuncak.
Açsana oyuncağımı. Hadi.
Bakalım oyuncağımızın içinden neler çıkacak.
Açsana.
Açacağız şimdi.
Ay. Neyse tamam bakın.
Sen açabilir misin?
Evet.
Aç bakalım.
Kaparayım mı bunu?
Koparabilirsin.
Sen kapar. Anne ben bu kapak istiyorum.
Ben mi koparayım? Makas getir. Makas getir. Makasla açalım. Öğrenelim. Makasla açmayı öğrenelim. Doğru söylüyor. Evet. Kaan'ın sürpriz yumurtasının içinden çıktı. Ve burada Cosby. Bu arada bu kesinlikle reklam değildir arkadaşlar. Hiçbir şekilde alakamız da yok. Şimdi şöyle yapacaksın. Bir dakika, acele etmeden sen tutacaksın, tamam mı? Ha, evet.
Tamam.
Yok, ben tutacağım, sen keseceksin. Acele etme. Kes. Evet. İşte kesti Kaan. Kaan bu konuda başarılı. Kestim kestim, tamam yeter.
Tamam.
Evet, şimdi. Şimdi yavaşça içeri yere dök bakalım neler çıkacakmış. Yavaş yavaş.
Bunu kalacağım.
Evet. Tat bakalım yani, sence ne olacak orada?
Bu sefer oldu. Burada bunu açama.
Ver bakalım.
Ben de bunu afetliyim.
Sen de onu afiyetle yiyeceksin. Tamam.
Kaşıyım mı? Hmm.
Güzel mi?
Evet.
Beğendin mi?
Böyle işte ocak bir şey.
Ne, ne diyor?
Ocak bir böyle çocuklar oynayabilir ya. İyi bana hepsini. Hmm, güzel.
Güzel mi?
Evet. Burada da bakacağız. Birazdan.
Bu nasıl bir şey bilmiyorum ama çok saçma bir şey arkadaşlar. Yani yapımına burada bir şeyler göstermiş.
Fakat tarifiyle zor bir şey oldu. Bilmiyorum, şunu netleştirmeye çalışıyorum. Bilmiyorum net olarak gözüküyor mu ama yani böyle bir şeyler oldu. Evet Kaan. Ne diyorsun şimdi?
Yiyorum bunu.
Ee, güzel miydi tadı? Tavsiye ediyor musun?
Baba bunu biraz yap.
Ne yapalım?
Bunu yap.
Ya şu arkadaki sesi kapatır mısın lütfen?
Aa.
Ama şu an video çekemiyorum ben o sesten dolayı Kaan, lütfen. Teşekkürler. Komple ağzımıza sokmamıza gerek yok. Öyle tehlikeli şeyler yapmıyoruz.
Bunu aç.
Evet, videomuz için.
Baba yiyeceğim bunu. Yiyeceğim baba.
Tamam, açacağız. İyi miydi kötü müydü önce sen onu söyle.
Yiyeceğim baba. Güzeldi.
Güzel miydi? Tavsiye ediyor musun?
Evet. Bunları süper.
Evet, onları çöpe atıp sonra bir daha geleceğiz. Hadi bakalım. Evet, şimdi Kaan ikinci yumurtayla olaya başlayacağız arkadaşlar. Kaan'ın sürpriz yumurtalarından bir tanesinde yuvarlak bir büyüteç.
Bunu, bu diyor mu? Ben de anlamadım.
Fakat onu yaparken <laughs> kırdık.
Neyse kesin sizi böyle önereceğim.
Evet. Evet. Heh.
Böyle, bu da hikayem bence. Çok fazla onu kestik. Kapatıyor. Heh. Açıldı. Makas araba aldı.
Bu arada tarif et ama anlat yani. Arkadaşlarım merak ediyor şu an.
Arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar buyurun.
Ay! Daha golü bakalım.
Bakalım bunun içinden nasıl bir oyuncak çıkacak.
Ben bunu keseceğim bir yana da var başka.
Dur ben bunu böyle sen hiç kesme. Tehlikeli olmasın. Ben elimden açayım. Hı hı. Evet. Sen şimdi yavaşça içindekileri çıkartıp buraya koy.
He? Oo! Bu bir uzaya gidiyor.
Neymiş o?
Bu uzaya giden şey.
Ne?
Bu uzaya giden şey. Ah. Yiyeceğim bunu ben.
Tamam yiyeceksin. Önce şu uzay şeyimizi yapalım. Neymiş bu?
Uzay şeyi gibi.
Uzay gemisi. Evet, uzay gemisi. Kaan'ın uzay gemisini yapacağız şimdi. Evet, şöyle bir uzay gemisi.
Bakalım Kaan uzaya gidebilecek mi?
Ben uzayı çok severim.
Sen sever misin uzayı?
Evet.
Evet.
Zombiler yok mu orada?
He?
Yok mu uzayda zombiler?
Neyler yok mu?
Uzayda zombiler yok mu? Ha?
Anlayamadım. Ne? Bir daha tekrar et.
Uzayda zombiler yok mu?
Zombiler.
Evet.
Ha, zombiler. <laughs> Hayır hayır, zombinin işi yok orada. Uzaylılar var.
Ha?
Kaan. Uzayda uzaylılar var. Zombiler yok. Peki zombilerin sen ne olduğunu biliyor musun?
İnsanları onu yıkılıyor, hapise atıyor. Kendi hapisine.
Zombiler kendi hapisine mi atıyorlar insanları?
Evet.
Yok Kaan ya, bence öyle değildir.
O level sana izleteyim mi?
Zombileri sen korkuyor musun zombilerden?
Korkuyor.
Korkar mısın gerçekten?
Evet.
Bence çok da korkulacak bir şey yok ya Kaan. Kaan. Bir yandan da konuş.
Biraz yok belliydi baba. Ama zombi istiyorum. Ama ben yeni de.
Hı? Kim o?
Ben yeni de.
Mandalina yiyor. Kaan'ın uzay gemisi hazır. Hatta şöyle şöyle şey de çıkıyor.
Kapatmıyorum. Güzel gibi.
Arkadan modül de bırakabiliyor. Şu şekilde. Çok değişik bir uzay gemisi arkadaşlar. Evet. Ya Kaan ne yapıyorsun sen Allah'ını seversen ya.